Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün ne oynuyoruz tabii ki arkadaşlar? Roblox'ta parkur oynuyoruz. Sert obby parkur oynuyoruz. Hemen başlayalım. Lan bu kız kim oğlum? Lan bu kız kim? Neyse. Hemen başlayalım. Arkadaşlar zaten çok basit. Hemen bitiririz yani bunu. Çok basit şey yapmışlar yani. Arkadaşlar hemen bitirmemiz lazım. Hop şöyle geçelim. Şöyle. Checkpoints'leri de geçelim. Yani bunlar çok basit arkadaşlar. Bilmiyorum sizde Roblox var mı yok mu diye. Vardır sizde. Arkadaşlar size soruyorum. Roblox mu Brawl Stars mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. İkisinden de video çekeceğim arkadaşlar. Ben FIFA'dan da. Bir de arkadaşlar abone olun lütfen. Herkes abone olsun. Edit de yapacağım artık. Minecraft videoları da çekeceğim. Çok az çekiyorum. Ve hemen devam edelim. Burası çok basit. Arkadaşlar basitten başladı şu an. Zorlaşabilir belki. Oho, daha çok var yani. O yüzden hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Hemen geçelim. Geçtik. Nasıl olacak ya? Böyle geçelim. Heh. Arkadaşlar bir sonraki videoda ne videosu çekeyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen devam edelim. Arkadaşlar bizde şöyle bir sorun var. Arkadaşlar abone olanlar abonelikten çıkıyor. Neden çıkıyorsunuz arkadaşlar? Ben o kadar emeğimi harcıyorum. Yani kötü yorum atanlar da var video çalma diye. Eskiden video çalıyordum ama artık güzel yorum yapıyorum. Bir de ben geriye dönüyormuşum. Hemen devam edelim. Arkadaşlar bir de like da çok az geliyor. Mesela bazı kişilerin kanalına çok like geliyor ve çok abone. Benimkine çok az. Arkadaşlar benim Robux'um yok. Hiç yok. Arkadaşlar bana arkadaşlık daveti atın Roblox'ta, ben kabul ederim zaten. Ama abone olmayı da unutmayın lütfen. Hemen burası basit. Buraya yürüyerek de geçerim. Ha, tamam, burası da basit. Arkadaşlar üstlerinden atlayacağız. Çok basit. Bir de arkadaşlar Demir'le ile futbol gelmesini istiyorsanız zaten like atıp abone olun. Hop şöyle geçelim. Zaten buradan düşmediğimiz için yürüyerek gidelim. Tamam. Şu an kaç yaptık? 19.2 yaptık. Aşama 23'teyiz. Aşama kaç var ya?
Ha, tamam böyleymiş. Kızı geçmem lazım. Ya çekil önünden kız. Aa, öldüm. Olsun. Sağlık olsun. Ha, hemen geçtik. Burası da çok basit. Hemen ilerleyerek geçeriz zaten. Yani çok basit ya. Yürüyerek bile geçerim. <laughs> Arkadaşlar, sizce ben hangi takımlıyım bilirsiniz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Neydi? Biz mahalle maçı challenge çekemiyoruz arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? İşte çekmek istemiyoruz. Hiç like alınmıyor. Bir de bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Bu ne arkadaşlar? Daha önce hiç duymadım. Mor değil, şimdi öğrendik. Kırmızıymış. Tamam. Kırmızıdan geçelim. Arkadaşlar, bilmiyorum, Babi Oyunda izliyor musunuz? İzleyin arkadaşlar. Ben çok izliyorum. Çok güzel kanalı. Onun şarkısı da var. Şu an hatta kardeşim Babi Oyunda'nın şu an şarkısını dinliyor. Arkadaşlar acaba kaç aşama var? Şu an 34. aşamadayız. 35 oldu. Tamam. 36'ya çok az kaldık. Bir de arkadaşlar bazı kişiler abonelikten çıkıyor. Bak şu an 338 aboneyiz. 341'dik. 340 olduk. 339 olduk. Şimdi 338'iz. Bu ne ya? Bir de arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir ara ben bir şey atmıştım YouTube'a. 8300 kişi izledi. Bir de arkadaşlar işte çok abonem oldu. Bayağı arttım yani. Sayıyordum. Yani çok sevindim. İşte öyle olsun yine. Bir de arkadaşlar ben yorumları okuyamadım. Okuyacağım arkadaşlar. Bu akşam ya da yarın akşam. Arkadaşlar ben çocuk olduğum için çok ödevim var. O yüzden yapa yapa işte video çekiyorum. Yani demek istediğim ödevlerimi bitirdikten sonra video çekiyorum. Hop şuradan da geçelim, geçelim, geçelim. Ah, geldik. Oha biz daha 44'teyiz. Bu ne ya? Oho daha çok var ya. Yani bir 20 dakika olur arkadaşlar bu video. Hemen geçelim.
Arkadaşlar siz hangi takımlısınız bu arada? Yorumlara yazın. Ve ben şu ana kadar hiç canlı yayın yapmadım arkadaşlar. Bir de Emre ile bir video çektim. İşte shorts videosu. Onu da izlemeyi unutmayın. Hemen geçelim. Burası da çok basit. Ve geçtik. Geldik buraya. Ya burası arkadaşlar, bu oyunda bir sorun var. En kolay şeyleri sonraya alıyorlar. En zor şeyleri en sona bırakıyorlar. Mesela bu basit. Ya bu da çok basit. Mesela bunlar basit. Yani bu da basit. Ama geçemedim. Aşama 54'teyiz. Ya neden geriye gidiyorum ben? Hemen şöyle gidelim. Ah ya düştük. Arkadaşlar siz şanslısınız. İlkten yüzümü gösterdim ya, o yüzden. Hobidik hobidik geçtik. Ben arkadaşlar bir basketbol videosu çekeceğim. Birazdan. Hemen geçelim. Bak yanımdalar arkadaşlar tam. Bakın yanımda. Şöyle gidiyor. Aa, çok az kalmış bana, hemen beni geçmesinler diye böyle ben geçiyorum. Oha, beni geçemezler. Ama geçecekler gibi gözüküyor ya da geçemezler ya. Oho, daha oradalar ya. Biz geçeriz onları arkadaşlar. Hemen geçtik. Geldik. 63'teyiz şu an. 64'teyiz. 65'teyiz. Şimdi 66'ya geçeceğiz. 66'dayız.
67'deyiz. 68'deyiz. 69'dayız. Ve 70. Okuyalım şimdi. Bir ödül için sonuna ulaş. Yani ne var ki arkadaşlar? Herhalde arkadaşlar 50, yanda 58.3 var ya, oranın 100 olması gerekiyor. Aşamanın da 150 sanırım. Bir ödül için sonuna ulaş diyor. Bölüm 2 zor diyor bir de. Tamam. Zor diyor. Zor diyorsa biz zorların ustasıyız kardeş. Bize zorların ustası Kuzey derler. Unutmayın arkadaşlar bu sözü. Az önceki dediğim sözü arkadaşlar edit yapın. Tamam mı? Edit yapın. Hemen gidelim. Hayır. Tamam. Hemen geçelim. Ve 78'deyiz, 65.0. Ve şimdi 68, 65.8 ve 79'dayız ve 80'e geçtik, 66.7 ve geçiyoruz. Ve geçtik. Geçelim. Geçtik. Bir de arkadaşlar ben hep videolarıma bakıyorum, bir like falan geliyor. Neden bir like ki? Daha fazla like lazım bize. Tamam, hemen geçelim. Bu ne? Heh, geçtik. Tamam. Şimdi 70'teyiz. Aşama olarak 84. Evet, tamam, 85'teyiz. Çok basit. 71.7'deyiz. Aşama 86. Tamam, geçtik. Hop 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 hop. Lan nasıl? Hayır. <laughs> Ya çok kolay bir bölümü geçemedim ya. Aa görmemişim. A A A A A A A Bre Bre Zor. Hemen geçelim böyle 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 böyle. Tamam. Ha, burası da basit. Ve 90'dayız. 75.0.
Az kaldı sanırım. Aa, evet, çok az kalmış. Aa, en alttaydık. Çok uzun gözüküyordu. Şimdi çok kısa gözüküyor. İşler zaten çok basit arkadaşlar. Hemen geçtik. 93'teyiz. 77.5. Siz keyifle oturup koltuklarınızda patlamış mısır yiyip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Öyle çok iyi oluyor. 80.0 yani 96. aşamadayız. 97'ye geçtik. Ah. <sighs> Tamam, devam. Yüze gelmemize çok az kaldı. Ama yüzde bitmiyor biliyorsunuz. 99'dayız ve 100'e geliyoruz ve 100'deyiz. Yes ve yes. 83.3 şu an. Ya nasıl olacak lan bura? Ha tamam. Tamam, ortaya basmadan gideceğiz. Tamam. Çok basit. 101, 101'deyiz şu an. Yani 84.2. Ya zıplayamadım. Arkadaşlar biliyorsunuz bana bu tarz parkurlar kolay geliyor. Basit, hemen geçerim. Bu video yani çok uzun oldu biliyorsunuz. Zaten benim her videom uzun oluyor. Benim shorts videolarım güzel oluyor ama hiç izlenmiyor. Bir ara Ronaldo videomu 2600 kişi izlemiş. Teşekkür ederim onun için de. Arkadaşlar edit videoları da geliyor. Ya yanlış yere gittim. Arkadaşlar hemen geçelim. 105. aşamadayız. 88.3 şu an. 106 ve 107'ye geçtik. Tamamlandı. Tamamlandığının 100 olması gerekiyor. Şu an 90.0 şu an. Nerede bitiyor ya? Nerede bitiyordu harbiden? He, çok az kalmış. Aa, 100 mü olacak acaba, olmayacak mı? 150 mi olacak acaba? Yani arkadaşlar çok heyecanlı oldu bu video. Survivor videosu da gelecek arkadaşlar.
Benim kanalım Babi Oyunda'ya benziyor ama Roblox videoları olarak. Hemen 111'deyiz şu an. 92.3, ay 93.3 pardon. Ya yine mi bu çıktı? Ne yaptım da çıktı anlamadım ben de. Ya nasıl değmedim az önce? Neyse. Ha, yes, geçtik. Şu an çok ilerideyiz biz arkadaşlar. Ve dondurmaları atladık. Çok basitti. Ya hala basit. Ya bu da basit. Ama geçemedim. Ve geçtik. 98.3'teyiz şu an. Şu an 99.2. 100'e çok az kaldı. Ve aa, çok az kaldı. Ve 100 aşama 120 tamamlandı. 100.0 ve bit. Oha, bitti mi gerçekten? Ve bitti. Yes arkadaşlar. Ücretsiz eşyaları oyunu beğenmeyi ve favori etmeyi unutma. Yes, yes, yes. Çok çok güzel arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz. Kıyafeti deneyeceğim. Aa, Robux'lu arkadaşlar. 5 Robux'lu almayacağım. Bu ne? Bu ne ya? Satın al diyor bunu. Nasıl alacağım ya? Olmuyor ki. Ve siyah ceket. Siyah ceketi gitar. Arkadaşlar çok iyi ama error verdiği için. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.